Müslümanların şeytandan korunması için aşağıdaki yöntemleri uygulayabilir. Namaz, İslam'ın temel ibadetlerinden biridir ve şeytandan korunmada etkili bir araçtır. Namaz kılmak, düşünceleri ve duyguları Allah'a yönlendirerek ruhani bir bağlantı kurmanıza yardımcı olur. Namazın düzenli bir şekilde kılınması, manevi korunma sağlar. Kur'an-ı Kerim, İslam'ın kutsal kitabıdır ve şeytandan korunma konusunda önemli bir rehberlik kaynağıdır. Kur'an okumak, kötü düşünceleri uzaklaştırmaya ve manevi güç kazanmaya yardımcı olur. Düzenli olarak Kur'an okuyarak, şeytani etkilere karşı daha dirençli olabilirsiniz. Zikir ve dua, İslam'ın önemli ibadetlerindendir ve şeytani etkilere karşı korunmada etkili araçlardır. Allah'ı anmak ve dua etmek, kötü düşünceleri ve negatif enerjileri uzaklaştırmanıza yardımcı olur. Özellikle Esma-ül Hüsna olarak bilinen Allah'ın isimlerini zikretmek manevi korunma sağlar. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in S beşinci yaşamı ve öğretileri olan sünnete uymak, şeytandan korunmada önemli bir faktördür. Peygamberimizin tavsiyelerini takip etmek, doğru yolu bulmanızda yardımcı olur ve şeytanın tuzaklarından uzak durmanıza katkı sağlar. İslam'a uygun davranışları teşvik, pozitif ve manevi değerlere önem veren arkadaşlık ve ortamlarda bulunmak, şeytani etkilerden korunmada önemlidir. İyi bir Müslüman topluluğuna katılmak, dini bilgi paylaşımı ve moral desteği almanıza yardımcı olur. Hatalarımızı kabul etmek, günahlarımız için Allah'tan bağışlanma dilemek ve tevbeye yönelmek, şeytani etkilerle mücadelede önemlidir. İstiğfar etmek, kötü düşünceleri ve günahların etkilerini azaltmaya yardımcı olur. Şeytanın oyunlarına karşı dirençli olmanın temel yolu, Allah'a tam bir güven ve teslimiyet göstermektir. İmanınızı güçlendirmek, Allah'ın koruyuculuğuna inanmak ve ona sığınmak, şeytandan korunmanızı sağlar. Bu yöntemler, İslam dini ve kültürüne uygun olarak şeytandan korunmak için kullanılabilir. İslam'ın öğretilerine göre yaşamak ve Allah'a yönelmek, şeytanın tuzaklarından uzak durmanızı sağlayacaktır.